A Milli Takım, iki bin yirmi altı Dünya Kupası Elemeleri E Grubu ikinci maçında İspanya'yı konuk etti. Konya'da oynanan maçta kazanan taraf, altı ila sıfırlık skorla İspanya oldu. Konuk ekibe galibiyeti getiren golleri altıncı ve altmış ikinci dakikalarda Pedri, elli üç dakikada Ferran Torres, yirmi iki, kırk beş artı bir ve elli yedinci dakikalarda Merino kaydetti. Türkiye üçüncü, İspanya lider. Konya'da oynanan maçta ağır bir yenilgi alan milliler, grupta üç puanla üç sırada yer aldı. İki maçta dokuz gol atıp, altı puan toplayan İspanya ise liderlik koltuğuna oturdu. Türkiye, on bir Ekim Cumartesi günü Bulgaristan deplasmanına çıkacak. İspanya ise aynı tarihte Gürcistan'ı konuk edecek. Karşılaşmanın ardından yaşanan ilginç olay ise sosyal medyanın gündemine oturdu. Yamal pasaportunu kaybetti. İspanya milli takımının dünyaca ünlü yıldızı Lamine Yamal, müsabakanın ardından pasaportunu kaybetti. İspanya milli takımının yıldızı Lamine Yamal, Türkiye maçında arkadaşlarına fikir belirtiyor. Beyaz Futbol'un aktardığı habere göre genç futbolcu, soyunma odasına geri döndü ve uzun bir süre pasaportunu bulmak için çabaladı. Öte yandan Lamine Yamal'ın pasaportunu bulamadan stadyumdan ayrıldığı belirtildi.